Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler.
Arabistan'ın gündüz kızgın, gece soğuk çöllerinden biri olan Dehna çölünde bir grup kalabalık yavaş yavaş ilerliyordu. Vakit gece yarısıydı. Sıcaklık neredeyse sıfırın altındaydı. Ama sanki grup bundan zerre etkilenmiyordu. Sanki bir gezintiye çıkmış edasındaydılar. En önde üç iri yarı varlık üçgen şeklinde ilerlerken onların hemen arkalarında bir devenin üzerinde yine iri bir varlık sallana sallana gidiyordu. Arkadaysa yaklaşık 100 kişilik bir topluluk vardı. Rahat olan sadece devenin üzerindeki varlıktı sanki. Diğerleri dimdik, sanki hazır asker gibi ilerliyordu. Deve üzerindeki varlık sonunda öndeki üç varlıkla konuştu.
Daha çok var mı?
En öndeki cevap verdi. Hayır efendim, neredeyse varmak üzereyiz. Grup Dehna çölünün doğusuna doğru ilerliyordu. Burada bir karst alanı olan Summan Platosu'nun kireç taşı zemininde birbirine bağlı birçok irili ufaklı delikler, yeraltı koridorları ve mağaralar bulunmaktaydı. Buralara yerliler dehliz adını vermekteydi. Az bir zaman daha ilerledi grup. Sonra en öndeki varlık deve üzerindekine "Geldik efendi Kem" dedi. Hedefe ulaşılmıştı. Herkes durdu. En öndeki sanki navigasyon görevi görür gibi orta büyüklükte bir deliği işaret etti. Buradan gireceğiz dedi. Tüm grup ip gibi sırayla deliğe girerek yavaş yavaş gözden kayboldu. Bu sırada Hüddam Sinan'ın evinin etrafında bir boşluk bulamayan yeni düşmanı Ruhan yanında iki devasa korumayla Dehna çölündeydi. O da deve üzerindeki lider Kem gibi gelmedik mi daha diyor, başka bir şey demiyordu. Sonunda onlar da aynı deliğe vardıklarında geldik dedi koruması ve üçü aynı Kem ve topluluğu gibi o delikten girerek gözden kayboldu. İnsan vücudu değişiktir. Dıştan baktığınızda bir şey göremez, bilemezsiniz ama derinlerde ne yaralar saklıdır onu da göremezsiniz. Bu delikler ve mağaralarda öyleydi. Ucu bucağı yoktu. Nerede başlar, nerede biter bilinmezdi. Neresi sağlam, neresi çürük hissedilmezdi. Dehna çölünün altlarında bir yerde, yerin ta bilmem kaç metre altında sonunda buluşan iki grup başlarıyla selamladılar birbirlerini. İşçi cinlerin ortada yaktığı ateş, yerin kaç metre altını sanki yeryüzüymüş gibi, dünyanın herhangi bir yeriymiş gibi aydınlatıyordu.
Ve hepsi var oldukları ateş etrafında sanki huzur, mutluluk buluyordu. Ruhan öne çıktı. Hoş geldiniz dedi. Sizi buraya çağırdım çünkü çözemediğim bir durum var. Efendi Kem, başını okşadığı devesinin yanında tepkisiz baktı Ruhan'a. Onu küçümser gibi, aşağılar gibiydi ama kendi türüyle zıt düşmenin alemi yoktu. Bu yüzden aşağılama ve küçümseme eylemini sadece bakışlarında bıraktı. Söze dökmedi. Devesinin başını okşamaya devam ederken ve hoş bulduk Ruhan. Umarım mesele gerçekten kayda değer bir şeydir. Biliyorsun, ta nerelerden geldik dedi. Ruhan her şeyin farkındaydı. Aşağılama, küçümseme, yani her şeyin. Ama şimdi bu gruba ihtiyacı vardı. Zira bu grup eline aldıkları işi yarım bırakmaz. Her Ademoğlunun hakkından gelir, bir şekilde evine girer ve karşılığında bedel olarak altın ya da toprak alırdı. Grubun tamamı bu kadar değildi. Alınan topraklara yerleştirilmiş onca Beddar kabilesi üyesi vardı. Şimdi Efendi Kem'in yanında olanlar en iyi savaşçılar ve en iyi ilim bilen, Adem tanıyanlardı. Evet, Beddar kabilesi ve liderleri Kem'de burada olanlar. Bu yüzden gururunu bir kenara attı Ruhan ve sakince konuşmaya başladı. Evet, farkındayım Efendi Kem. Önce davetime icabet ettiğin için teşekkür ederim. Dediğin gibi durum kayda değer bir şey olmasa seni ta oralardan çağırmazdım. Bir Ademoğlu var. Ne yaparsam yapayım zayıf anını yakalayamıyor, evine ise giremiyorum. Ancak bu Adem Berzaha da bize de baş belası dedi. Kem sordu. Kimmiş bu? Niye baş belası oluyormuş? Topraktan yaratılan altı üstü bir çamur parçası değil mi dedi dalga geçer gibi. Ruhan devam etti. Yok öyle çamur parçası diyecek gibi değil. Evet, o da topraktan ama sanki ateşte pişmiş bir tuğla gibi dayanıklı, istikrarlı, tuttuğunu koparan ve adaletten yana olan biri. Üstelik belki bu seni korkutacak ama adil hükümdar Mira'nın da babası. Ruhan son cümleyi bilerek kurmuştu. Kem'i tahrik etmekti amacı. Kem kimseden, hiçbir şeyden korkmazdı. Amacına ulaştı Ruhan. Kem öfkeyle cevap verdi. İsterse Mürre'nin babası olsun. Benim kimseden korkum yok. Bilmez misin ey gafil dedi. Ruhan, içten içe amacına ulaşmış olmanın verdiği rahatlıkla gülümsese de belli etmedi. Yo, sadece neyin ne olduğunu bil diye söyledim. Korkacak desem seni çağırmazdım bilesin diye cevapladı Efendi Kem'i. Beddar kabilesi. İsminin anlamını bilen yoktu ama bu kabilenin yaptıklarını da duymayan yoktu. Nerede bir savaş olsa ve bu kabile karışsa kazanacak denen taraf mutlaka yenilirdi. Sanki sürprizdi bunların işlevi. Haklı ya da haksız, ortama göre davranan Kem ve kabilesi Yeri geldi Müslüman bir tarafı galip getirdi. Yeri geldi Hristiyan bir tarafı. Kimse Efendi Kem'in tarafını da gizemini de çözemedi yıllardır. Emin olunan tek şey, onlar bir işe girdiyse sonuç mutlaka beklenenin aksi yönünde olurdu. Kimse kabilenin dinini bilmezdi. Savaş taktiğini bilmezdi. Efendi Kem, kabile üyelerine nasıl bir bağ kurduysa burada asla ihanet olmazdı. Belki onların sırrı buydu. Efendi Kem'in en meşhur lafıydı. Biz kendi içimizdeki hainleri yaşatmaz ama başka kabilelerdeki hainleri besleriz derdi. Ruhan, Efendi Kem'i daha fazla sinirlendirmek istemedi. Hüddam Sinan'ı, yaptıklarını ve Berzah'ta ona duyulan saygıyı anlattı. Miran'dan bahsetti. Hira'dan, İkizler'den, Mirhare'den bahsetti. Efendi Kem dinledi. Dehna çölünün derin mağaralarında yanan o ateş o gece hiç sönmedi. Sohbet uzadı da uzadı. Sonunda Ruhan, Efendi Kem'e sordu. Benimle misin? Hüddam Sinan'ı yok edebilecek miyiz dedi. Efendi Kem gülümsedi. Senin korktuğun çamur parçası benim için denizde kum tanesi kadar önemsiz. Hele ben Ademoğlundan asla korkmam. Asıl onlar bizden korkar. Bak hele, hiç insan şerrinden sana sığınırım diye bir ayet var mı? Yok. Ama cinlerin şerrinden sana sığınırım diyor son kitap Kur'an'da. Okumaz mısın? Bilmez misin ey gafil Ruhan dedi. Ve kahkaha attı Efendi Kem. Ruhan kızarıp bozardı ama yine ses etmedi. Bu güçlü cin ve kabilesine ihtiyacı vardı nihayetinde. Bilirim dedi sessiz sakin ve ekledi. Yanımda olduğun için sağ ol Efendi Kem. Hakkını fazlasıyla alacaksın. Efendi Kem garanticiydi. Alacaklarını sordu. Yer yer, yurt yurt belledi her şeyi. Anlaşma isterim dedi. Anlaşma yapıldı. Kanla mühürlendi ve sabahın ilk ışıklarıyla Efendi Kem Ruhan'a gidin artık dedi. Ben ve kabilem yorgunuz, dinleneceğiz. Ruhan iki korumasıyla oradan ayrılırken Efendi Kem üyeleriyle kısaca istişare edip dinlenmeye çekildi. Ruhansa çölün sabah ayazında yürürken gönlü rahat bir şekilde Hüddam Sinan'ın biteceğini düşünüyordu. Sonun geldi diyordu. Gerçekten öyle miydi? Bir devir böyle kapanacak mıydı? Hüddam Sinan ismi silinecek miydi? Her şeyde olduğu gibi bunda da tek çare vardı. Bekleyip görmek. Ruhan ve Efendi Kem, Dehna çölünde bu konuşma ve anlaşmayı yaparken dünyada Hüddam Sinan'ın memleketinde kıyamet koptu. Türkiye o gün karanlık bir sabaha uyandı. 6 Şubat sabahı saat 4'ü 17 geçe 11 ili etkileyen deprem çokça can kaybına sebep oldu. Sabah namazı için kalkan Sinan tam da Kur'an tilavet ederken aldı haberi Asaf ve Selman'dan. Sonra hepsi ailecek deprem bölgesi olan her il için koşar adım yardıma gittiler. Ellerinden geleni yaptılar. Şimdi ne Ruhan ne de bir başkası umurunda değildi Sinan ve ailesinin. 15 gün sonunda eve döndüklerinde Hüddam Sinan Mirhare ile mutfakta şu konuşmayı yaptı. Ete kemiğe bürünmüş olmak değildir insanı insan yapan.
İnsanı insan yapan, başkasının acısını hissedebilmek, başkasının acısına koşabilme yetisidir Mirhare. Gördün mü bak, Azerisi, Yunan'ı, Korelisi, Almanı, her memleketten her çeşit insan vardı. Dağısı köpek vardı. Hepsinin amacı tekti. Bir tane dahi olsa can kurtarmak. İşte bu kulağımıza küpe olmalı. Bir canlıyı yaşatabilen ve ona saygı duyulmasını gerektiren şey merhamettir. Allah korusun. Böyle durumlarda dil, din, ırk, kimden ne yardım alacaksın bilemezsin. Allah cemil cümleye merhamet duygusu versin. Diğer yandaysa yardımları yağmalayanlar vardı. Gördün. Bunlar ahlak yoksunu. Gördüğün gibi ahlak yoksa eğer, dinin seni adam yapmaz. Başını salladı Mirhare. O da gördüklerinden çok etkilenmişti. Rabbim kimseye böyle acılar yaşatmasın diyordu. Hangi ırk, hangi dinden olursa olsun. Amin dedi Hüddam Sinan. Amin. Hepsi yorgunluktan uzanıp kaldılar. Çıkan her canda şükrettiler. Allah'ın hikmetinden sual olunmazdı. Neler görmüştü bu ülke. Bunun da birlik ve beraberlikle altından kalkacaktı. Evde ölüm sessizliği oldu 2 gün. Kimse doğru düzgün konuşmadı. Her komşunun derdine koşan, her cenazeye giden Cemile teyzeye kefen bile nasip olmamıştı. Kepçelerle toplu gömüldüler. Mecburdu herkes. Salgın hastalıktan korunmak için, başka riskler için mecburdu. Battaniyelerle, yan yana, numaralarla gömülen insanların resimleri çekiliyordu. Yakınları onları belki böyle teşhis edecekti. Bu acıdan da öte bir şeydi. İmtihanın zirvesiydi. Kula düşen Allah'a tevekkülden başka bir şey değildi. Derken hayat yavaş yavaş normale döndü mecburen. Hüddam Sinan'ın kapısı ansızın çaldı. Kapıda genç bir adam vardı. Hüddam Sinan çaresiz kabul edip genç adamı salona aldı. Bir süre sessizlikten sonra genç adam Ali anlatmaya başladı. Hocam, önce teşekkür ederim kabul ettiğiniz için. Ben Ali, bir firmada ithalat ihracat müdürü olarak görev yapmaktayım. Eşim Buse. O da yüksekokul mezunu ancak tek çocuğumuzu yetiştirmek için evde kalıyor. Severek evlendik. Bir yıl önceye kadar sorunumuz yoktu. Ancak bir yıl önce olaylar karıştı dedi. Hüddam Sinan anladım der gibi başını sallayınca Ali devam etti. 10 yıllık evliyiz. 7 yaşında Talha adında bir oğlumuz var. Bir yıl önceye kadar her şey normaldi ama bir yıl önce değişti. Evliliğimizin ilk yılları eşim beni her sabah işe uğurlar, her akşam da karşılardı. Derken son bir yıldır her şey tersine döndü. Eşim yemek yapmamaya, beni uğurlamayıp karşılamamaya ve değil benimle, çocukla bile ilgilenmemeye başladı. İştahı kesildi. Akşam yemeklerini zaten salak saçma şeyler yapan eşim, bizle sofraya otursa da sanki bizde değildi. Çatalı, kaşığı yemeğe daldırıyor, karıştırıp duruyor ama tek lokma almıyordu. Aşkım neyin var dediğim zamansa canım istemiyor bebeğim diyor.
Gözümün içine baka baka gülümsüyordu. Allah biliyor ya, önceleri hamile sandım. Çünkü ilk çocuğumuz epey büyüyünce korunmayı bırakmış. Belki ikinci de olur. İkisi beraber büyür mantığına kapılmıştık. Buse hamile misin dediğimde, yo, şimdilik hayır dedi bana. Ben de fazla sıkıştırmadım. Ama olaylar gitgide değişti. Bir gece kanter içinde uyandım. Kabus gördüm sanırım. Rüyamda bir varlık elinde kanlı bir bebekle
Bu senin değil Ali.
diyordu. Besmele çekip banyoya gittim. Elimi yüzümü yıkadım. Buse'ye anlatayım diyerek yatak odasına geçtiğimde Buse'nin orada olmadığını gördüm. Evi aradım, taradım. Buse yok. Lan nerede bu kadın derken bahçeden ince ince bir bebek ağlaması sesi duydum. Hemen oraya yöneldim. Bahçede Buse arkası dönük kucağındaki bir şeye resmen ninni söylüyordu. Buse, aşkım iyi misin dedim. Cevap vermedi. O an hiçbir şey düşünemedim. Yanına gittim. Elimi omzuna koydum. Aşkım hadi kalk, yatağımıza gidelim dedim. Birden arkasını dönen varlık beni önce yere düşürdü. Sonra geri geri sürünerek gitmeme sebep oldu. Bu Buse değildi. Gözleri bembeyaz, kucağındaki bebek saçma sapan, kapkara bir şeydi. Buse kılığındaydı ama o değildi. Bana
Ne oldu? Beğenmedin mi?
dedi. Ben aklımı kaçıracak halde eve doğru kaçarken o varlığın kahkahasını duyabiliyordum. Gidip kendimi yatak odasına kilitledim. Sonra aklıma oğlum Talha geldi. Hemen gidip onu kontrol ettim. Yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Onu kucağıma alıp benim odama götürdüm. Amacım güvene almaktı. O gece hiç uyumadan sabaha ettim ama şükür ben de oğlum Talha da sağ salim sabaha ettik. Sabah uyandığımda Buse hiçbir şey yokmuş gibi kahvaltı hazırlıyordu. Ben de huzur kaçmasın diye ses etmedim. Günü böyle geçirdik. Sonra acaba kabus muydu deyip devam ederken Buse'nin yemek yemediğini fark ettim. Tabağındaki yemekle sürekli oynuyor. Ben tokum, canım istemiyor falan diyordu. Ben de Allah biliyor ya, korunmayı bıraktık diye hamile olduğunu düşünüyor. İçten içe seviniyor. Ona ses etmiyordum. Öyle ya, kim istemez ki bir daha baba olmayı. Ben de bundan dolayı olayı kapatıyordum. Her gece ama her gece aynı şey oldu. Buse yemek yemedi. Tabağındaki yemekle oynayıp durdu. Canım istemiyor, midem bulanıyor diye bahaneler uydurdu. Ben de tekrar baba olacağım diye ses etmedim. Zaten yorgun olan bedenim yemekten sonra hemen uykuya yenik düştü. Tek hayalim Buse'nin bir gün elinde çift çizgili bir gebelik testiyle başımda belirmesiydi. Hep bekledim. Bir gece Buse beni dürttü. Aşkım kalk dedi. Hah dedim. İşte şimdi açıklayacak. Kalkıp onun bana uzattığı elini tuttum. Buse elimi sıkı sıkı tutarak beni banyoya götürdü. Ben çift çizgi bir gebelik testi beklerken o banyoda bak şimdi dedi. Ben salak salak seyrediyor. Hani bir sürpriz bekliyordum. Buse arkasını döndü. Bir şeyler karıştırdı ve Sonra bana dönüp seni de kendimi de kurtarıyorum Halim dedi. Ardından boğazına dayadığı jileti bir çizgi halinde sürdü gırtlağına. Ortalık kan revan. Ben ne yaptım Busem derken kanter içinde uyandım. Bu normal değildi. Bir hoca bulmak lazımdı ama nereden? Ertesi gün Buse soluk benizle kalktı. Kahvaltı hazırladı. Bana ağır çekim güle güle dedi. Ben de işe diye çıkıp gittim anne babama. Olayı anlattım. Artık dayanamıyordum. Annem babam hoca bulalım dedi ama zaman lazımdı. Akşam mecbur eve döndüm. O akşam Buse kemik kaynatmış. Bildiğiniz kemik. Aşkım bize özel dedi. Bir koyunun arka bacaklarının kaynamış suyu. Nasıl ekmek banarak yediğini size anlatamam. Ekmek bana bana ağzını şapırdata şapırdata yiyordu. Balım sen de ye. Bak çok güzel diyordu. Açtım ama suya baktığımda gördüğüm tırnak ve kıl parçaları içimi kaldırıyordu. Buse yediye gözüme bakıyordu. Ne yapsam bilemiyordum. Çaresiz kaşıkla az az alıp ne güzel diyordum. Buse değil mi aşkım dedi. Çok güzel. Çünkü içinde senin tırnakların var. Buse bunu der demez apar topar kalktım. Banyoya koşup kusmaya başladım. Yediğim şeyde tırnak falan olamazdı. Ben sadece suyunu içmiştim. Nasıl olurdu böyle bir şey? Kustum, kustum. Sonra yığılmışım. Ertesi sabah Buse yine aynı bir şey olmamış gibi kalktı. Normal davranıyordu. O bir şey hatırlamasa da ben hatırlıyordum. Ama o hatırlamayınca ses etmedim ben de. Güne devam ettim. Akşamına yine aynı şey. Buse yine çatal kaşığı dolandırıp duruyor. Yemek yemiyor ama ben yiyorum. Ama ne yemek? Sanki bulaşık suyu. Aşkım neyin var diyorum. Tokum diyor. Başka bir şey demiyor. Yine aklıma hamile olduğu düşüncesi çakılıyor. Ses etmiyorum. Öyle böyle geçip yatıyoruz ve gece tekrar başlıyor. Gece ağzımın kuruluğu, içimin yangısıyla uyanıyorum. Buse yanımda yok. Herhalde tuvalette ya da suya kalktı diye düşünürken ben de banyoya doğru ilerliyorum. Gözüm kapalı tuvaletimi yapıyorum. Birden sanki arkamdan hızla birinin geçtiğini hissetsem de gözümü açtığımda her şey normal görünüyor. Oh diyorum. Şükür anormal bir şey yok. Oysa varmış. Yatak odamıza belki Buse'yi bulma ümidiyle gidip bakıyorum. Evet, Buse orada. Ama köşede çömelmiş, ne yaptığı belli olmayan bir halde. Arkası dönük duruyor. Buse diyorum. Ses yok. Tekrar sesleniyorum. Yine ses yok. Bu arada yavaş yavaş yanına sokuluyorum. Buse hiç kıpırdamadan yaptığı şeye devam ediyor. Eğiliyorum Buse'ye doğru. Buse sanki beni duymuyor. Sanki dünyadan kopuk. Yaptığına devam ediyor. Saçlarını azar azar kesip yiyor ve bildiğin çiğneyip yutuyor. Ben yüzüne salak salak bakarken bir anda bembeyaz olmuş gözleriyle bana dönüyor ve
Yer misin aşkım?
Bak çok güzel.
Ben geri geri kaçtım. Hocam bunlar aklıma gelenler. Hele biri var ki ömre bedel. Ben Buse'yi, oğlumuz Talha'yı kesmeye kalkarken de gördüm. Ancak onu anlatamam. Kalbim el vermez böyle bir duruma. Hüddam Sinan başını salladı. Ali'den Buse ve kendine ait eşya istedi. Ali gerekeni verdiğinde sen burada keyfine bak dinlen. Ben çözeceğim inşallah dedi ve Asaf ve Selman'la bakım odasına geçti. Yorgundu Sinan. Depremde gördükleri, yaşadıkları ziyadesiyle yormuştu onu. Neler çıkarmıştı enkaz altından. Birbirine sarılmış eşler, anne bebekler, hayvanlar, neler neler. Silkelendi birden. Hayat devam ediyordu. Birileri yardım istiyorsa hayır demek olmazdı. Bakım odasında başladı her şey ve zaman eskiye gitti. Yıllar önce işçi bir adam evini geçindirmek için canhıraş çalışıyordu ama yetmiyordu. Çalışmayan eş, 4 çocuk nasıl olacak bilmiyordu. Derken kulağına bir fısıltı geldi. Adem Hoca sadece bakımla onun kazandığının 5 katını kazanıyordu. Hayatı lüks içindeydi ama o ilimliydi. Adam karar verdi. Adem Hoca'ya gidecek ve işin sırrını çözecekti. Kapısı çalınan Adem Hoca sakince açtı kapıyı. Gelen adam yani Hüsnü'ye hoş geldin dedi. Hüsnü hemen konuya girdi. Hocam ben eşimle beraber çalışıp didiniyorum ama yetmiyor. Cahillik. 4 çocuk yaptık ama şimdi ne haldeyiz bilemezsiniz. Ne olur bir çare dedi. Adem Hoca önce naz etti. Aslında onun da beklediği tam da buydu. Kendisi kanser hastası olduğu için ilmini aktaracak birini arıyordu ve buna değsin istiyordu. Hüsnü'ye her şeyi öğretti. Hüsnü çok para kazandı ama Adem'e ihanet etmedi. Ona ölene kadar itaat etti ve yardımcı oldu. Nihayet Adem Hoca öldüğünde Hüsnü ölümle ilk kez burun buruna gelmiş ve korkmuştu. Bu yüzden Adem Hoca'yı gömer gömmez evinde eşine ve çocuklarına şöyle bir baktı. İlk etapta kalp kötü olsa da zamanla kalp gözü açılırdı. Hüsnü eşini es geçti. 3 çocuğunu es geçti ve ikinci kızı Buse'ye döndü. Sen, evet sende bu ışık var, sana öğreteceğim dedi. O günden sonra Hüsnü bildiği her şeyi kızı Buse'ye öğretti ama Buse'yi de okutmaktan geri bırakmadı. İstemezsen yapma ama bil dedi sürekli. Bunu ister yaparsın, ister yapmazsın ama benim bunları birine aktarmam lazım dedi. Buse, yeşil gözlü, güzel Buse. İlk davette cin ve cinniyalarla tanıştı. Onlarla tanış oldu. Her şeye tamam dedi ama cahildi. Hüsnü her şeyi öğretse de o hiçbir şeye karışmadı. Sadece bildiğiyle kaldı. Ama Hüsnü sözünü tutmuş, bilgiyi birine aktarmış oldu. Gel zaman git zaman Buse değişti. Hayatı değişti. O güne kadar Buse bu ilminden kimseye bahsetmedi ve kullanmadı da. Ama hayatta her şeyin bir sebebi vardı ve zamanı gelince ortaya çıkacaktı. Buse evlendikten sonra en yakın arkadaşı Selin onunla görüşmeye devam etti.
Ama üstüne eşinin yani Ali'nin kuzeni Merve ile de kanka oldular. Hatta üçü öyle bir grup oldu ki herkes kıskanır oldu. Üç kız arkadaş için de her şey yolundaydı. Merve Ali tarafındandı, kuzendi. Ama hayat ona pek adil davranmamıştı. Anne baba ölmüş, tek başına hayat mücadelesi veren garip bir kızdı o. Dolayısıyla eşi de kimsesizdi. İki garip çalışarak hayata karşı durmaya çalışıyordu. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Buse onlara elinden geldiğince destek oluyordu ama yetmiyordu. Bir gün Merve ağlayarak Buse'ye geldi. Kuzum, biz öldük, bittik, hayatımız bitti dedi. Buse ne oldu dedi Merve'ye. Merve hala ağlıyor, deli gibi dizlerine vuruyor. Bittik diyordu. Buse, anne babam öldü desem zaten onlar ölü. Bunu bu hale getiren nedir dedi kendi kendine. Merve hala kendini yerden yere vuruyordu. Buse en sonunda dayanamayıp kalk kendine gel, anlat bakayım dedi ve Merve'ye bir tokat attı. Merve tokattan sonra daha da deli ağlamaya başladı. Delirdi. Kendini yerden yere vurdu. Sonunda durdu ve motorumuz dedi. Motorumuz çalındı. Buse, Allah cezanı versin. Ben de ne oldu dedim diyerek geçiştirdi. Merve hala bağırıyor, ağlıyordu ama Buse sakindi. 3 gün Merve ağlar, Buse sakin dururken en sonunda Merve'nin kana dönüşen gözyaşları Buse'yi vicdana getirdi. Sus dedi. Bir şeyler yaparım ama bana söz ver. Kimseye bir şey söylemek yok dedi. Merve Buse'nin ayaklarına kapandı. Olur mu canım? Sen motoru bul. Söz kimseye söylemem dedi. Buse babası Hüsnü'den öğrendiği bazı ritüelleri uyarladı gecelerce. Uyumadı, yemedi, içmedi. Defalarca tekrar etti. Son gece gelen kara bir varlık bizi niye çağırdın diye sordu. Buse ilk kez karşılaştığı cinden korkarak sevdiğim bir dostum için dedi. Kara varlık güldü. Kaypak Hüsnü'nün kaypak kızı dedi. Buse kararlılıkla evet biz kaypağız ama siz de öylesiniz. Hizmetinizin bedeli var. Tek isteğim arkadaşımın motorunu bulmak. Bedeli neyse öderiz dedi. Kara varlık durdu, düşündü. Kabilemle görüşmem lazım diyerek gözden kayboldu. Bir saat kadar sonra geri gelen varlık Buse'ye motoru çalanı, yerini, her şeyi söyledi. Buse geri getirin dedi. Motor geri gelince Merve sevince boğuldu. Buse'ye dile benden ne dilersen dedi. Buse bir şey istemedi ama o kara varlık bedelsiz bir şey yapmazdı. Buse'ye musallat oldu. Ev hayatını alt üst etti. Kafasını karıştırdı. Sonunda iş Hüddam Sinan'a kadar geldi. Sinan gördüklerinden sonra Ali'ye bir şey anlatmadı. Buse'yi getir dedi sadece ve Ali eşini alıp geldi. Buse kapıdan girer girmez Asaf ve Selman Onu zincirledi. Tabii ki bu Buse için değil, zapt eden güce karşıydı. Salonun ortasına zincirlerle gelen kadın, göz altları mosmor, yalvarıyordu. Ali, Alim neden bana bunu yapıyorsunuz? Beni çözün ne olur. Kuzumu, oğlumu bırakıp geldim. Talha ne olacak diyordu. Ali, gözyaşları içinde eşi Buse'ye adım attı. Hüddam Sinan, dur dedi sertçe. Onu serbest bırakırsan Buse de Talha da ölür. Ali ağlayarak geri çekildi. Hüddam Sinan, Asaf ve Selman yardımıyla Buse'ye musallat olan cini çağırdı. Bu kadını serbest bırak, yoksa seni yakarım dedi. Cin cevap verdi. Sen topraktan olma, ananı babanı koruyamamış hüddam bozuntusu. Senden mi korkacağım? Ayrıca beni Buse çağırdı. Arkadaşının motorunu bulmam karşılığında bana kendini verdi dedi. Ardından gelen kahkaha Sinan'ı kendine getirdi. Elini Buse'nin alnına koyan Sinan her şeyi gördü. Buse çok inanmadığı için kendini feda etmişti. Sinan ne yapması gerektiğini düşünürken dışarıda kıyamet davulları çalmaya başladı. Gelen cin de, Ali de, Buse de korkarken Mirhare hemen Sinan'ın yanında belirdi. Ardından Hira ve Safa, ikizler dedi Sinan. Hira, onları berzaha yolladım dedi. Ailecek dışarı baktılar. Ali, Buse ve gelen cin bakamıyordu bile. Sinanların gördüğü ise şuydu. Hepi topu 100 kişi ama ellerinde davullar, kılıçlar, habire savaş çağrısı yapıyorlardı. Bunlar Beddar kabilesi üyeleri ve liderleri Kem'den başkası değildi. Sinan Mirhare'ye döndü. Sen, Ali, Buse ve Cin'i alıp Berzah'a geç. Biz Asaf ve Selman'la hallederiz. Mirhare onu ikiletmedi. Gitti. Sinan Sarvuş'u çağırdı. Dostum dedi. Depremde kaç gün sonra sağ çıkanı gördüm. Eğer Allah yazmadıysa bugün ben de sağ çıkarım. Sen de yanımda mısın? Sarvuş güldü. Her zaman dostum dedi. Her zaman. Sinan kapıyı açıp Beddar kabilesi ve liderleri Efendi Kem'e karşı yürürken uzaktan keyifle izleyen biri vardı tabii. Bu Sinan'ın sonunun geldiğini düşünen Ruhan'dı. Ama Allah kerimdi.